Herkes seni çok güçlü, çok nazik, çok uyumlu, çok fedakar biri olarak mı tanıyor? Peki ya sana yıllardır göğsünde bir madalya gibi gururla taşıdığın bu özelliklerin aslında geçmişten gelen birer savunma kalkanı olabileceğini söylesem? Bugün o madalyaların arkasına bakacağız. Hazırsanız erdem sandığınız ama aslında birer travma yanıtı olabilecek bu beş davranışı konuşalım. Travma sadece kötü anılar değildir. Bedenin hala savaşta olması, aynı tepkileri vermeye devam etmesidir. Bir çocuk stresli, kaotik ya da ihmal edildiği bir evde büyüdüğünde hayatta kalabilmek için süper güçler geliştirir. Mesela kimi görünmez olur, kimi görülebilmek ve duyulabilmek için aşırı derecede çabalar. Kimisi de acısını inkar edebilmek, ondan kaçabilmek için hep başka yerlere bakar. Yetişkin olduğunda artık tehlike geçmiştir ama sen korunmak için giydiğin o zırhı çıkarmayı unutursun. Onunla öyle bütünleşmişsindir ki artık o zırh senin karakterin olmuştur. İşte alışkanlığa dönüşen ve yetişkinlikte de kullandığımız o zırhlardan beş tanesi. bir. Aşırı bağımsızlık. Ben kimseden yardım istemem. Kendi söküğümü kendim dikerim. Kimseye ihtiyacım yok. Ben hallederim. Bu cümleler sana da tanıdık geliyor mu? Her işini kendin halledersin ve kimseye ihtiyacım yok dersin. Birilerinden yardım istemek senin için çok zordur ve en büyük korkun yaşamda birilerine muhtaç kalmaktır. Toplum bunu güçlü karakter olarak alkışlar ama aslında bu çoğu zaman bir travma yanıtıdır. Çocukken ihtiyaçların duyulmadıysa, yardım istediğinde etrafında kimse yoksa ya da reddedildiysen, ebeveynin sana bir yük gibi hissettirdiyse beyin şunu kodlar: Birine ihtiyaç duymak tehlikelidir. Hayal kırıklığına uğramamak ve kimseye ihtiyaç duymamak için her işimi kendim halletmeliyim. Hiç kimseye güvenmemeliyim. Bu aslında bir güç değil, bir güven problemidir. iki. Aşırı uyumluluk. Arkadaşların nereye gidelim diye sorduğunda benim için fark etmez, siz seçin mi diyorsun. Asla kavga çıkarmazsın, sesini yükseltmezsin. Gerektiğinde kendi istek ve ihtiyaçlarını geri planda tutarsın. Herkes senin ne kadar kolay ve uyumlu bir insan olduğunu söyler. Herkesle anlaşabilirim diye düşünürsün ve belki de bununla övünürsün.
Bu aslında bir travma tepkisi olan fawning, yani yaranma tepkisi olabilir. Çocukken evde bir çatışma çıktığında ya da ebeveynin öfkelendiğinde güvende kalmanın tek yolu görünmez olmak ya da onları memnun etmek idiyse yetişkinlikte de bu stratejiye devam edersin. Dışlanmamak, terk edilmemek, sevilmek ve onay görmek için herkese ve her şeye uyum sağlarsın. Aslında bu uyumluluk değil, var olma korkusudur. Aşırı özür dileme. Bunun bir başka versiyonu da işte bu aşırı özür dileme versiyonudur. Çok kibar, çok nazik biri. Biri ona çarptığında bile o özür diler. Bunun kökeninde e, çocuktan gelen yer kaplama korkusu olabilir. Çocukluğunda varlığın büyük gibi hissettirildiyse ve ebeveynin öfkesi öngörülmezse kişi var olduğu için bile suçluluk duyar. Yetişkinlikteki o aşırı özür dileme aslında bana kızma, ben tehlikeli değilim demenin bir yoludur. Üçüncüsü aşırı açıklama yapmak. Basit bir soruya bile uzun uzun cevaplar mı veriyorsun? Bir hata yaptığında nedenini anlatmak için kendini paralıyor, sürekli yanlış anlaşılmaktan mı korkuyorsun? Bunu şeffaflık ya da dürüstlük olarak görüyor olabilirsin. Geçmişte sözlerine inanılmadıysa, duyguların küçümsendiği ya da inkar edildiyse, eleştirel, suçlayıcı ve ani öfke patlamaları yaşayan bir ebeveynin varsa, kendini sürekli olarak kanıtlama ve bana bakın ben doğru söylüyorum, yalan söylemiyorum demeli, deme ihtiyacı duyarsın. Bu aslında dürüst olma çabasından ziyade suçluluk duygusuyla baş etmenin bir yoludur. dört. Bir odaya girdiğinde gerginliği hemen hisseder misin? Karşındaki kişinin kaşının oynamasından, yüz ifadesinden, ses tonundaki küçücük bir değişiklikten hemen onun modunu anlar ve acaba ne oldu diye düşünür müsün? İnsanların duygularını ve tepkilerini tahmin etmekte çok iyi olabilir ve kendini ben e, ben aşırı bir empatım diye tanımlıyor olabilirsin. Gerçek şu ki bu güçlü empatinin sebebi hipervigilansya, yani aşırı tetikte olma hali olabilir. Duygusal açıdan dengesiz olan ebeveynlerle büyüyen çocuklar, ebeveynlerinin o gün öfkeli mi yoksa sakin mi olduğunu anlayabilmek için sürekli tetikte beklerler. Yani senin bu yeteneğin tehlikeyi önceden sezebilmek ve önlem alabilmek için zamanında geliştirdiğin bir radar. beş.
Yeni tanıştığın kişilerle hemen samimi olup on dakikada bütün hayat hikayeni anlatır mısın? Belki de sonradan bu kadar çok ve çabuk paylaştığın için pişman oluyorsun. Kimileri bu durumu samimiyet ve içi dışı bir olma, saklayacak bir şey olmama olarak tanımlayabilir. Ancak bu, yalnızlık korkusuna karşı acilen bir bağ kurarak bir zırh oluşturma çabası olabilir. Sınır ihlali olan evlerde büyüyen çocuklar sınırsızlığı yakınlık sanır. Karşı tarafın güvenini kazanabilmek ya da bak ben sana her şeyimi verdim, her bilgimi verdim, sen de beni sev, beni terk etme demek için mahremiyetini bir koz olarak kullanır. Bu aslında samimiyetten ziyade yalnızlık korkusuna karşı alınmış bir önlemdir. Bu listeyi dinlerken bazı maddelerde e, canınız yanmış olabilir. E ne olacak şimdi yani? Ben hastayım, hasta mıyım diyor olabilirsin. Hayır, tabii ki değilsin. Sen sadece hayatta kalmaya çalışan birisin. Bu özellikler, bu korunma çabaları vakti zamanında seni korudu. Görevlerini yaptılar. Ancak artık savaş bitti. Artık bir yetişkinsin. O kılıcı ve kalkanı, o zırhları artık yere bırakabilirsin. Yardım istemek, kırılgan olmak zayıflık değil, insanlıktır. Hayır demek, kendi istek ve ihtiyaçlarını ifade edebilmek bencillik değil, sınırdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.